Merhaba arkadaşlar. Bir eril dişil açılımımızda yine beraberiz. Hemen kartlarımızı karmaya başlayalım. Ve açılımımızı yapalım. Evet. Bu dişilimiz olsun. Bu da erilimiz olsun. Evet. Her zaman erilden başlıyorduk. Bugün de dişilden başlayalım istedim. Evet. Bizim karşılaşmamız kaderle ilgili bir durum. Yani birbirimizin kaderinde varız. Ama aynı kader bizi birbirimizden uzaklaştırdı. Hem karşılaştırdı hem uzaklaştırdı. Olsun. Bizim tutkumuz var. Bizim tutkumuz her şeye kadir. Bunu asla unutma. Bazı belirsizlikler var. Bu belirsizlikleri nasıl, ne şekilde, ne zaman aşarız? İnan aklım hep buna takılıyor. Evet, bazı hatalar yapmış olabiliriz. Gereksiz yere mücadeleler yapmış olabiliriz. Ama bunun kaybedeni ya da kazananı yok. Sana sıkı sıkıya tutunuyorum. Sanki başka elimde hiçbir şey yokmuş gibi. Dünyanın diğer nimetleri benim gözümde yok. Benim gözümde sadece sen varsın. O zaman bununla ilgili küçük bir eyleme ben hayır demem.
Sana haber yolluyorum. Hemen yolluyorum. Yakında, çok yakında geliyor bu haberler. Ben mutlu bir aile istiyorum. Seninle birlikte olmak istiyorum. Senin olmak istiyorum. Beklenmedik şeylere hazırlıklı ol. Bunları senin için gerçekleştireceğim. Bu uykusuz gecelerin son bulmasını istiyorum. Bu üzüntülerin son bulmasını istiyorum. Biliyorum, ben de son bulsun istiyorum. Çünkü ben de çok darbe aldım. Ben de çok yaralandım. Ben artık mutluluk istiyorum. Mutluluk bahçesinde koşmak istiyorum. Herhangi bir tasa, kaygı, üzüntü istemiyorum. Evet, tamam. Bazı hilelere başvurmuş olabilirim. Seni kazanmak için yaptığım bu hileler gerçekten ikimizi de çok üzdü. Yeni bir başlangıç istiyorum. Yeni bir başlangıç istiyorum. Her şeyi sıfırlamak istiyorum. Ben de bunun için bir fırsat kolluyorum. En yakın zamanda yeni başlangıcı yapmak istiyorum. Yani o kadar üzüntülüyüm, o kadar içime döndüm, o kadar içime kapandım ki dışarıda olan herhangi bir şeyin mutluluğunu bile yaşayamıyorum. Merak etme, bunun için çaba gösteriyorum. Elimden gelen bütün gayretleri gösteriyorum ve mutluluğumuzun yakın olduğunu söyleyeceğim sana. Ben bulunduğum yerden uzaklaşmak istiyorum. Buralarda kalmak istemiyorum artık. Biliyorum elin kolun bağlı. Biliyorum yaptıklarımdan dolayı gerçekten çok büyük üzüntü çektin. Ve biliyorum yaptıklarımdan dolayı etrafında bulunan insanlar da çok büyük üzüntüler çekti. Ama bunu sonlandırmak istiyorum. Evet. Bunu sonlandırmalısın. Sonlandırmalısın ve bu konuda çok dirayetli ve hızlı olmalısın. Evet. İlişkimizi bir üst noktaya taşıyacağım. Seni çok mutlu edeceğim.
Evet, ben o güzel günleri bekliyorum. O güzel günleri istiyorum. Ve artık hayal kırıklığı istemiyorum. Tamam, son bir kozum kaldı. Evet, ben de çok yoruldum. Ben de çok yoruldum. Sen de çok yoruldun. Son bir kozum kaldı. Peki, ben de bu ilişkiye sıkı sıkı sahip çıkıyorum. Merak etme. Zannetme ki sadece sen sıkı sıkı sahip çıkıyorsun bu ilişkiye. Biliyorum. Artık dengeye gelmemiz gerekiyor ve bir takım şeyleri yapmamız gerekiyor. Bunun çok farkındayım. Evet. Bir takım yoksunluklar çektim. Ve gerçekten bu beni çok üzdü. Merak etme. Ben hem şefkatli hem keskin çözümler üreteceğim. Sen rahat ol yeter ki. Evet, bana bir aşk kralı olarak gel. Ben artık bunu istiyorum. Bunu düşünüyorum. Geceler boyu, gündüzler boyu. Nasıl yapacağım diye fırsat kolluyorum. Evet, biliyorum yorulacaksın. Gerçekten yorulacaksın. Çünkü geçmişte yaşadıklarımız bizi çok perişan etti. Bunları düzeltmek gerçekten zor olacak. Zor olsa da imkansız değil. Ben bunları aşacağım ve sana ulaşacağım. Ve aşkımızı tüm dünyaya ilan edeceğim. Hadi o zaman yeni baştan başlayalım. Evet, yeni baştan başlayalım. Ve mutluluğumuzu perçinleyelim, bir yuva kuralım. Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler söylediler. İçlerindekileri döktüler bize. Şimdi biraz daha şuradan şöyle. Gerçekten ikisi de çok doluymuş. Sanırım birbirlerini çok kırdılar, çok yaraladılar. Ama nihayet birbirlerinin değerini anladılar. Evet. Şöyle ikiye bölüyorum kartı. Ve şu şekilde gene dişilden başlıyorum. Rüyalarım, pardon özür dilerim, bir kart daha fazla. Mutsuzum. Seninle olmak için herkesle savaşırım.
Rüyalarımda seni görüyorum. Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Ailemle ve çevremde sorunlarım var. Seni üzmekten korkuyorum. O zaman niye üzüyorsun? Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Fazladan fazladan geliyor. Böyle coşmuşlar bunlar iyice. Sana gelmeyi çok düşündüm. Evet, şu şöyle karşılıklı oldu. Sana gelmeyi çok düşündüm. Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Akabinde hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim. Seni üzmekten korkuyorum. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Seni seviyorum. Evet arkadaşlar. İki tarafta birbirini seviyor. İki tarafta birbirini siz yapamıyor. Birbiri olmadan yapamıyor. Ama bir takım sorunlar var. Sorunlar kendilerinden veya çevrelerinden kaynaklanıyor. Peki biz bunları şöyle bir alalım. Şu şekilde. İlişkilerde pürüzler olabilir arkadaşlar. Önemli olan bunların farkına varıp düzeltmek. Şurada size bir de geleceğinizle ilgili son bir şey söylemek istiyorum. Pürüzleri çözün arkadaşlar. Evet.
Siz onun çabalarken yoldaki ışığı olmuşsunuz. Bir takım şeyleri artık kabullenmiş ve bütün her şeyin gün yüzüne çıkmasını istiyor. Yaptıklarınız, karşılıklı yaptığınız her şeyi birbirinizi taklit etmenizden kaynaklanmış. O ne yapıyorsa siz onu yapmışsınız. O ne yapıyorsa siz onu bir çeşit aynalama yapmışsınız arkadaşlar. Ama bunun bir sonu yok. Peki. O zaman şuraya varıyoruz. İyi şeyler yaparsanız iyi şeyleri de taklit edecektir karşıdaki. Tutkunuz var. Gerçekten gayretiniz var. Evet, bir takım şeyler halen açığa çıkmamış. Birbirinizden çok uzaktasınız şu anda. İşle ilgili bir bağlantınız var. Birbirinizi çok özlüyorsunuz. Ve mutluluk kapısı sizin için açılacak arkadaşlar. Evet. Güzel bir açılımdı. Yalnız birbirinizi gereksiz yere üzmüşsünüz, yıpratmışsınız, boşuna zaman harcamışsınız. Umarım her şey çok çok güzel olacak. Buna inanıyorum. Bugünlük açılımımız bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eril ve dişili konuşturmaya çalıştık. Birbirleriyle ilgili duygularını döktüler. Birbirleriyle ilgili düşüncelerini döktüler. Güzeldi. Evet. Her şey gönlünüzce olsun. İyi günler dilerim.